Eskiden korsan dediğimizde tek gözü bandajlı, elinde kancası, yanında kılıcı, kaba sakallı, deri kıyafetli, gemisinde sağa sola emirler yağdıran insan gelirdi gözümüzün önüne. Şimdi bu imajın yerini güneş gözlüklü, şortlu, uzun namlu silahlı, sürat tekneli insanlar aldı. Bazı şeyler filmlerde kalmalıydı. Maskeyle gezen insanlar, salgın hastalıklar ve tabii konumuz olan korsanlar. Ama geçtiğimiz günlerde yaşanan bu olaydan dolayı filmlerde kalmadığını bir kez daha gördük. Denizcilerin ne kadar zor ortamlarda yaşadığını fark ettik. Belki rehin alma olayı olmasaydı bizim konumuz bile olmayacaktı. Ama sonradan ortaya çıkan görüntülerden, kaptanın ses kaydından, bir kişinin hayatını kaybetmesinden üzerine pek de konuşulmayan bu konunun aslında ne kadar önemli olduğunu, dünyanın bir yerlerinde durmaksızın gemici kaçırma olaylarının yaşandığını ama bizden insanların başına gelmediği için pek de fark edilmediğini gördük. Biz de bir bakalım dedik neymiş bu korsanların gemiyi basması, amaçları neler, hala haber alamadığımız rehinelerin başına genelde neler geliyor, fidye için kaç paralar konuşuluyor, küçücük botla kocaman gemi nasıl kaçırılıyor, hem de insan üstünlüğü onlarda değilken. Açıkçası işin aslı çok enteresanmış. yirmi üç Ocak'ta gelen haberle öğrendik ki Gine Körfezi'nde Nijerya'nın Lagos kentinin yaklaşık yüz seksen mil açığında Liberya bayraklı Mozart isimli Türk konteyner gemisi korsan saldırısına uğradı. Gemide biri Azerbaycan, diğerlerinin tümü Türkiye vatandaşı olan on dokuz mürettebat vardı. Arbedede ikinci mühendis Farman İsmailov hayatını kaybetti. on beş personel korsanlar tarafından rehin alındı ve geriye kalan üç personel korsanların verdiği rotada kör bir şekilde seyir yaparak Gabon'un Port Gentil limanına gitti. Gemi Nijerya'nın Lagos kentinden Güney Afrika'nın Cape Town kentine gitmek üzere yola çıkmıştı. Bu rotanın korsanlık faaliyetleri nedeniyle en riskli rota olduğu biliniyordu. Hatta kaptanlardan biri ailesiyle konuştuğunda korsanların olduğu yerden geçeceğiz, gerginiz demişti. Ondan kısa bir süre sonra bir sürat botunda hızlıca gemiye yaklaşan dört korsan yarım saat gemiyi kovaladı. Artık başlarına gelenin ne olacağını bilen kaptanın emriyle tüm personel güvenli alana kendilerini kilitledi. Ki buranın kapısı on iki milimlik saçtan yapılmış. Korsanlar başta balyozla kırmaya çalışmışlar kapıyı. Bu çaba tam yedi saat sürüyor. Başaramayacaklarını anladıklarındaysa taş motorla açtıkları delikten giriyorlar ve girer girmez ateş etmeye başlıyorlar. İşte bir personel böyle hayatını kaybediyor. Uzun namlulu silahlarla bastıkları kaptan köşkündeki tüm kabloları söküp sadece radarı bırakıyorlar. Yanlarına da on beş rehineyi alarak gemiden ayrılıyorlar ve hala bu rehinelerden bir haber alınamıyor.
Aslına bakarsanız bu hem de o bölgede tanık olduğumuz ilk gemi kaçırma olayı değil. iki bin yirminin on üç Temmuz'unda da Batı Afrika'nın açıklarında seyreden Paksoy bir isimli Türk gemisine saldırı düzenlenmiş, on bir kişi kaçırılmış ve rehineleri kurtarmak için yapılan pazarlık tam yirmi sekiz gün sürmüştü. Hatta şimdiki korsanların da aynı korsanlar olduğu düşünülüyor. iki bin on dokuz yılında yüz altmış iki korsan saldırısı olmuş. iki bin yirmi yılındaysa bu rakam yüz doksan beşe çıktı. Ve bunun yüzde doksan beşi bahsettiğim iki saldırının da olduğu bölgede. İyi de madem bu kadar belli nerede ne olacağı, neden önlem alınmıyor demeyin. Aslında önceden alınıyordu. Ancak Covid on dokuz ve bunun yarattığı ekonomik etkileri yüzünden resmen güvenlik kısmında kısıtlamaya gidildi. Bazı gemilere komando eğitimli güvenlik alınırdı. Genelde gemilere savaş ya da güvenlik gemileri eşlik ederdi güvenli bölgeye geçinceye kadar. Ama bunların hepsi para demekti. Paradan kıstılar ve bu korsanlar için fırsat oldu. Neredeyse haftada iki korsan saldırısı oluyor. iki binli yılların başına kadar en çok Batı Malezya Yarımadası, Singapur ve Endonezya'ya bağlı Sumatra Adası arasında bulunan Malakka Boğazı'nda oluyordu saldırılar. Ancak iki bin dörtteki büyük tsunami nedeniyle oradaki köyler su altında kaldı, saldırılar da büyük ölçüde azaldı. Yakın zamana kadar da korsan saldırısı dendiğinde akıllara Somali geliyordu. Ama Avrupa Birliği ve NATO tarafından alınan önlemler vesilesiyle burada da azalma yaşandı. Somali açıklarından geçecek ticari gemiler belirlenen noktalarda toplanarak bir savaş gemisi eşliğinde konvoy halinde riskli yerden geçiyorlar hala. Ancak Gine açıklarında bile bile lades demişler. Hem güvenlik yok az önce anlattığım nedenlerden dolayı, hem de korsanlar için yapılabilecek müdahale yok. Çünkü korsanların Nijerya'nın sık tropik ormanlarıyla çevrili ve güvenlik zafiyetinin büyük olduğu yerlerde yaşayan kabilelerin çocukları olduğu düşünülüyor. Burası yüzlerce nehir ve dereyle bölünmüş bir orman. Savaş gemisini geçtim, güvenlik botu bile giremeyecek durumda. Çünkü çok dar. Havadan gözlem ve müdahale de sık ormanlardan dolayı mümkün değil. Bir taraftan da burada kaçak petrolün çıkartıldığı düşünülürse devlet pek de elini sürmüyor. O yüzden de korsanlar köpeksiz buldukları köyde tam anlamıyla değneksiz geziyor. Fakat şu da bir gerçek ki orada yaşayan kabilelerin yaşam koşulları silahlanmaya pek müsait değil. Ancak ellerindeki ağır silahlar da bunun uluslararası boyutunu sorgulamaya neden oluyor. Peki personel kaçırıldı. Peki ya sonrası? İşte söylenenlere göre sonrası rehineler için saldırı anındaki gibi kötü değil. Çünkü korsanların aslında tek bir amacı var: para. İnsan hayatı üzerinden para. Özellikle bu bölgedeki kaçırma olaylarının ardından korsanlar rehineleri özerk bir bölge olan Lagos Deltası'na götürüyorlarmış. Sonrasında geminin bağlı olduğu sigorta şirketiyle temasa geçiliyor. Ancak sonrasında dedim ya, Bayağı sonrasında. Psikolojik olarak yıpratmak için genelde ilk yetmiş iki saat temas kurmuyorlar. Denizcilerin aileleri, devlet büyükleri, sigorta şirketleri endişelensin ki istedikleri parayı alabilsinler ve korsanlar alabildikleri en yüksek miktarlı parayı alabilmek için süreyi uzatıyor. İlk temasın ardındansa pazarlıklar üç dört hafta sürüyor ki bu pazarlıklar milyon dolarların konuşulduğu pazarlıklar. Fidye anlaşmasından sonraysa sigorta şirketi yetkilileriyle gelen avukatlar aracılığıyla parayı alıp rehineleri bırakıyorlar. Burada rehineler için kötü geçmiyor dememin nedeni de korsanların sigorta şirketlerinden alacakları parayı arttırmak istemeleri. Ellerindeki rehinelere bir şey olursa şirketin bunlar parayı versek de adamlarımızın canına kıyacak, vermeyelim ya da az verelim demelerinden korkuyorlar. Ne kadar yıpratıcı bir şey değil mi rehineler için? Hayatları telefonun diğer tarafından verilecek teklife bağlı. Uzunca bir süre acaba anlaşacaklar mı, acaba canımızı alacaklar mı endişesiyle yaşıyorlar ve yıpranıyorlar. Hatta Dünya Sağlık Örgütü bu nedenleri de içine katarak denizcilik mesleğini en tehlikeli iş ortamlarından biri olarak tanımlamış. Elbette bir canın değeri para olmaz ama denizciler sadece yıprandıklarıyla kalıyorlar. Yani bir payları yok. Bugün kırk beş ayrı iş kolu yıpranma payından faydalanıyorken ağır ve tehlikeli çalışma koşullarındaki gemiciler bundan faydalanamıyor. Hepsi tutkularının peşinden giden insanlar. Sorsanız çoğu çocukluğumdan beri denizci olmak istiyordum der. Zaten tutku olmadan da yapılacak bir iş değil. Günlerce, aylarca, bazen bir yılı aşkın süre ailelerinden uzak kalan, sesini duyamayan, yüzünü göremeyen, haber alamayanlar için bu işin bir heves olması mümkün değil. Belki parası için diyebilirsiniz. Belki de ya dolarla maaş alıyorlar olsun o kadar da diyebilirsiniz. Ama demeyin. Çünkü kaç dolar bir aşkı uzaktan yaşamaya ikna eder ki ya da kaç dolar bir babanın çocuğunun büyüdüğünü görememenin karşılığıdır. Ve en önemlisi kaç dolar bir candır.